Termal otel seçiminde nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, biraz önce değindiğim gibi termal oteldeki gelme amacı eğer dinlenme e, ve tatil amacıyla geliyorsa otel aktivitelerine bakılmalı. E, tedavi amacıyla geliyorlarsa hastalıklarına faydası yok mu? Sağlık Bakanlığı onaylı olması çok önemli. Sağlık Bakanlığı kaplıca sularımızın e, içeriğini analiz ettikten sonra ilaçlarda olduğu prospektüs gibi şu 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 hastalıklara iyi gelmektedir diye e, beyan etmektedir. E, Sağlık Bakanlığı rutin üç aylık hem bakteri hem mikrobiyolojik kontrolünü yapmakta. O yüzden öncelikli olarak bakanlık ruhsatlı kaplıcaları e, tercih etmeliler. Tercih ederken suyun kalitesi onların hastalıklarına fayda edip etmediğine bakmalılar. Ee, onun dışında da yine yorumlar çok önemli. Ee, ben şimdi kendi otelimiz için tabii ki en güzel şeyleri söylüyorum ama benden değil de konaklayan misafirlerin söyledikleri daha önemli. O yüzden e, onların söylemlerinin olduğu yorumlara bakmalarını tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz.